Bir işin 5'te 2'sini 6 günde bitiren Ersin tamamını kaç günde bitirir diyor. Arkadaşlar şu şekilde bir orantı kuralım. 5'te 2'sini 6 günde bitiriyorsa tamamı 1 demek. Tamamını kaç günde bitirir? Şimdi iş arttığı sürece gün de artar. Dolayısıyla bu bir doğru orantı. Şu şekilde birbirine çarptığımda bunlar birbirine eşit olması gerekiyor. X'i 2 bölü 5 ile çarptım. 2x bölü 5 eşittir 6 yaptı. İçler dışlar çarpımından 2x'i 30 bulduk arkadaşlar. Buradan da her iki tarafı 2'ye böldüğümde x'i 15 olarak bulurum. Şimdi Sude'nin ve Bilge'nin işin tamamını kaç günde bitirdiklerini bulmam lazım. 2 bölü 5'ini 4 günde bitiriyormuş. Tamamını Sude arkadaşlar kaç günde bitirir? Şöyle yapalım. 2 bölü 5'ini 4 günde bitiriyorsa tamamını kaç günde bitirir? Hemen bir şu şekilde bir orantı yaptığımda 2x bölü 5 eşittir 4 yapar. X'i buradan 10 buluruz. Demek ki Sude bir işin tamamını 10 günde bitiriyormuş. Kısa yoldan şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. 5 ile 4'ü çarpıp 2'ye de bölebiliriz. Aynı sonucu verir. Mesela 1 bölü 3'ünü 5 günde bitiriyormuş. Bununla 3 ile 5'i çarptığımda 15 yapar. 15'i 1'e böldüğümde Bilge aynı işi 15 günde yapar. Şimdi bizim işçi problemlerindeki formülümüz şu. T çarpı 1 bölü kişiler. Mesela diyelim ki bu x1 birinci kişi, x2 ikinci kişi. Varsa üçüncü, dördüncü kişi onları da yazacağım. Yoksa arkadaşlar parantezi kapatıp 1'e eşitleyeceğim. Bu x1, x2 işçilerin kapasitesi. Mesela Sude'nin kapasitesi 10'muş. Yani 10 günde bitiriyormuş işi. Ne diyeceğim? T çarpı 1 bölü 10. Bilge'nin tek başına bitirdiği süre 1 bölü 15. İşin bitmesi için 1'e eşitliyorum. Mesela işin yarısını sorsaydı 1 bölü 2 eşitleyecektim. Burayı 3 ile burayı 2 ile payda eşitlersek 3, 2 daha 5. 5t bölü, şurada yapalım. 5t bölü 30 eşittir 1 yapıyor. T'yi de buradan 6 olarak buluyorum. Yani x'i beraber 6 günde bitirilmiş. Bir iş Ahmet tek başına 10 saatte, Ömer tek başına 15 saatte bitirebiliyor. Neydi formülümüz? 1 bölü Ahmet artı 1 bölü Ömer. X'i beraber çalışıyor ve belli bir gün çalışıyorlar. İş bitiyor dediğine göre de 1'e eşitliyorum. Yine aynı kuraldan arkadaşlar burayı 3 ile burayı 2 ile payda eşitlediğimde 5t bölü 30 eşittir 1. T'yi buradan 6 buluyorum. Demek ki x'i 6 gün beraber çalışmaları gerekiyormuş. Ali tek başına 24 günde, Veli tek başına 18 günde bitirebilmektedir diyor. İkisi beraber 6 gün çalıştıklarında ne kadar iş yaparlar diye soruyor. Şimdi neydi formülümüz? 1 bölü Ali artı 1 bölü Veli. Veli'nin kapasitesi 18. Bunları parantez içerisinde yazdım. 6 ile çarptığımda arkadaşlar işin ne kadarını yaptıklarını bulmuş olurum.
Şimdi şurayı 3 ile yan tarafı 4 ile payda eşitlersem 3, 4 daha. Şu 6 baştaki 6 arkadaşlar. 3, 4 daha 7 bölü 72. 6 ile çarparsam da hatta şöyle çarpalım 42 bölü 72, yani 72 de 42'sini yaparlarmış. Biz bunu sadeleştirelim. Mesela 2'ye bölelim 21 bölü 36. Tekrar 3'e bölelim 7 bölü 12. 12 bölü 7'sini yaparlarmış. 12'de 7'sini yaparlarmış. Azra bir işi 12 saatte, Berra bir işi 9 saatte bitirebiliyor diyor. Azra 4 saat tek başına çalışacak, Berra 3 saat tek başına çalışacak. Arkadaşlar beraber çalışma yok. Ayrı ayrı çalıştıklarını toplayacağım. Azra'nın tek başına çalıştığı, 1 saatte çalıştığı iş bu. 4 saat çalıştığı için arkadaşlar bunu 4 ile çarpacağım. Artı Berra'nın kapasitesi 9, yani 1 bölü 9'u da 3 saatle çarpacağım. İşim bu kadar yapılır. Bunları toplayacak olursak 4 bölü 12 1 bölü 3 demek. Sonra 3 bölü 9 da 1 bölü 3 demek. Bu arkadaşlar 2 bölü 3 yapar. Yani şu anda işin 2 bölü 3'ü bitmiş. Geriye kalan 1 bölü 3'lük bir iş var. 1 bölü 3'lük bir iş var. Onu beraber yapacaklar. O zaman 1 bölü 12 ile 1 bölü 9'u toplayacağım. Belli bir zamanla çarpacağım. Ne kadar olduğunu zaten bana soruyor. 1 bölü 3'e eşitleyeceğim. Kalan iş çünkü 1 bölü 3. 1 bölü 12 ile 1 bölü 9 da bunların tek başına bitirme kapasiteleri. T'yi bulabilmek için arkadaşlar 36'da payda eşitleyelim. Burayı 3 ile burayı 4 ile. Yine 7t bölü 36 eşittir 1 bölü 3 yaptı. Buradan diyebilirim ki şöyle bir şekilde içler dışlar çarpımı yapacak olursak 21t eşittir 36 yapıyor. T'yi buradan yalnız bıraktığımızda 36 bölü 21 yapıyor. Ki burada 3'e böldüğümde 12, 3'e böldüğümde 7 yapar. Yani t'yi 12 bölü 7 olarak buluyoruz. Mehmet tek başına 18 saatte bitiriyor. 1 bölü 18. Anıl tek başına onu vermemiş. Ona da 1 bölü A diyelim arkadaşlar. İkisi birlikte aynı işi 12 saatte bitirebildiklerine göre diyor. Demek ki 1 bölü 18 ile 1 bölü A'yı toplayıp 12 ile çarptığımda 1'e eşit olması lazım. Şimdi burada her tarafı 12'ye bölelim. 1 bölü 18 artı 1 bölü A eşittir 1 bölü 12 yapar. 1 bölü 18'i diğer tarafa eksi olarak atıyorum. 1 bölü A eşittir 1 bölü 12 eksi 1 bölü 18. 36'da payda eşitledim. Burayı 3 ile burayı 2 ile. Payda eşitledikten sonra 1 bölü 36 oldu. Şimdi 1 bölü A 1 bölü 36'ya eşitse arkadaşlar A 36 olması lazım. A da Anıl'ın tek başına işi bitirme süresi, onu soruyor.
Bir işi Hasan 6 saatte, Oğuzhan 8 saatte, Merve 12 saatte bitiriyor diyor. Üçü birlikte çalışmaya başladıktan 2 saat sonra. Şimdi Hasan 1 bölü 6, Oğuzhan 1 bölü 8, Merve 1 bölü 12. İkisi beraber, üçü beraber 2 saat çalışıyor. 2 saat çalıştıktan sonra Hasan ve Merve işi bırakıyor. Hasan ve Merve işi bırakıyorsa Oğuzhan kalıyor arkadaşlar. Geriye kalan kısmını Oğuzhan tek başına çalışacak. Ne kadar çalıştığını bilmediğim için de T ile çarptım. Oğuzhan'ın hızı da 1 bölü 8. Ve iş bitiyor diyor. İş bitiyorsa 1'e eşitleyeceğim. Bu denklemi çözdüğümde T'yi buluyorum. Şimdi 2 ile çarptığımda burası 1 bölü 3. 2'yi buraya parantezin içerisine dağıtıyorum. 1 bölü 3, 1 bölü 4 artı 1 bölü 6 artı T bölü 8 eşittir 1 yaptım. Şimdi şunları toplayalım. Şu kesirli ifadeleri toplayalım. 12'de payda eşitleyebilirim. Burayı 4 ile, burayı 3 ile, burayı 2 ile. 4, 3 daha 7, 2 daha 9. 9 bölü 12 yapar arkadaşlar burası. 9 bölü 12. 9 bölü 12'yi eksi 9 bölü 12 olarak şunların hepsini eksi 9 bölü 12 olarak sağ tarafa attığımda t bölü 8 eşittir 1 eksi 9 bölü 12. Şimdi bu birden çıkartırsam da 3 bölü 12 yapar. T bölü 8 eşittir 3 bölü 12. İçler dışlar çarpımı yaptım. 12t eşittir 24. T'yi de buradan 2 olarak buluyorum. İşçi problemlerinde ilk bakacak olduğunuz yer arkadaşlar soruda kaç kişi var? İkinci, bu kişilerin tek başına iş bitirme süreleri belli mi? Şimdi bu soruya baktığımızda ustanın tek başına bitirme süresi belli değil. Çırağın tek başına bitirme süresi belli değil. Dolayısıyla ustanın tek başına bitirme süresine U diyelim, çırağınkine Ç diyelim. Usta ile çırak, bir usta ile iki çırak. Şimdi bir usta bu. Tek başına bu kadar iş yapar bir günde. İki çırak, normalde bir çırak 1 bölü Ç yapar da iki tane olduğu için 2 bölü Ç yapar. İki çırak bir günde bu kadar iş yapar. Bir usta ile iki çırak 10 günde işi bitiriyor diyor. Yani bunu 10 ile çarptığımda 1'e eşitliyorum. Aynı zamanda bir usta 3 çırak. Yine bir usta artı 3 çırak 8 günde bitiriyor diyor. Bunu da 8 ile çarpıp 1'e eşitliyorum. Şimdi burada iki bilinmeyenli denklem çözeceğim. Şu 10'u ve 8'i şu birlerin altına bölelim. 1 bölü U artı 2 bölü Ç eşittir 1 bölü 10. Aynı zamanda 1 bölü U Artı 3 bölü ç eşittir 1 bölü 8. Bana diyor ki bu işi usta tek başına kaç günde bitirir? Bana U'yu soruyor arkadaşlar burada. U'yu soruyorsa Ç'yi yok etmeniz lazım. Bu denklemi eksi 3 ile çarptığımızda eksi 6 bölü Ç gelir. Bu denklemi 2 ile çarptığımızda 6 bölü Ç gelir. Bunları topladığımızda da Ç'ler gider. Şuraya tekrar yazalım. Şimdi eksi 3 bölü U, eksi 3 bölü U, eksi 6 bölü Ç. Tabi eşittirin diğer tarafında çarpıyorum. Eksi 3 bölü 10. Şu denklemi de altına yazdığımda 2 ile çarptım. 2 bölü U artı 6 bölü Ç eşittir 2 bölü 8. Bunları taraf tarafa topladığımızda bakın bunlar birbirini götürüyor. Bunları topladığımda eksi 1 bölü U yaptı. Eksi 1 bölü U eşittir. Bu ifadeden bunu çıkarmam lazım. Şimdi onu kenarda bir çıkartalım. 3 bölü 10 artı 2 bölü 8'i 1 bölü 4 yazabilirim. 40'ta payda eşitleyelim burayı 10'la. Hatta 20'de de payda eşitleyebiliriz arkadaşlar. Şurayı 5 ile çarpalım. Burayı 5 ile çarpıp burayı 2 ile çarptığımda eksi 6 artı 5 eksi 1 bölü 20 yapar. Bunları topladığımda. Bu eksi 1 bölü 20'ye eşit olduğuna göre U dediğim 20 olmak zorunda. Taner'in ve İsmail'in tek başına bitirme süreleri belli değil. O yüzden Taner'in tek başına bu arada şöyle bir cümle kuruyor bakın arkadaşlar. Taner'in çalışma hızı İsmail'in çalışma hızının 2 katıdır. Buraya Taner diyelim, buraya İsmail diyelim. Taner'in çalışma hızı İsmail'in çalışma hızının 2 katıysa İsmail'e 2x dersem Taner'e x demek zorundayım. Hocam neden tam tersini yaptık? Normalde Taner'in çalışma hızı İsmail'in 2 katı olması gerekiyor diyeceksiniz bana. Arkadaşlar bu işçi problemi olduğu için hızlı olan daha kısa sürede bitirir. Yani mesela İsmail 20 günde bitiriyorsa Taner 10 günde bitirir. Böylelikle Taner daha hızlı olur. Şimdi gelelim. Taner ve İsmail 2 günde bitiriyor diyor. Yani 1 bölü Taner artı 1 bölü İsmail. 2 gün çalıştırıyorsun bunları. İşi bitiriyorlar. Şurayı 2 ile genişlettiğimde 2, bir de burada var 3 bölü 2x. 2 çarpı parantezin içini 3 bölü 2x bulduk. Eşittir 1. Şunlar gitsin. X'i 3 bölü x1 olduğuna göre x buradan 3 olacak. İsmail tek başına ne kadar bir sürede bitirir? X'i 3 bulduğumuza göre İsmail tek başına 6 günde bitirecek arkadaşlar. Eş kapasiteli 10 işçi bir işi 6 günde bitirebilmektedir diyor. Aynı kapasitedeki 5 işçi aynı işin yarısını kaç günde bitirir? Arkadaşlar bir işçinin tek başına bitirdiği iş süresi belli olmadığı için bir işçi tek başına i günde bitirir diyelim. Normalde bir işçi bu kadar sürede iş bitirir bir günde. 10 işçi olduğu için bu ifadeyi 10 ile çarpıyorum. Bu işi 6 günde bitirir diyor. Dolayısıyla bu ifadeyi 6 ile çarptığında 1'e eşitliyor. Demek ki bir işçi 60 günde bitiriyor arkadaşlar. Bir işçi Tek başına 60 günde bitiriyor. Zaten oran orantıdan da yapabilirsiniz. 10 tanesi 6 günde bitiriyorsa ters orantı var deyip bir tanesi 60 günde bitirir diyebiliriz. Şimdi gelelim aynı kapasitede 5 işçi, yani bir günde 1 bölü 60'ını bitiren 5 işçi işin yarısı 1 bölü 2 kaç günde bitirir diyor. Çarpı t eşittir 1 bölü 2 dedim. Buradan da 5t bölü 60, 5t bölü 60 eşittir 1 bölü 2 dedim. 1 bölü 2'yi 30 bölü 60 yazalım. Böylelikle 5t 30'a eşit olur. T'yi de buradan 6 olarak bulmuş olurum. Erkan'ın 4 günde boyadığı bir binayı Hüseyin 6 günde boyamaktadır diyor. Arkadaşlar şimdi Erkan'ın kapasitesi 4'müş. Tek başına iş bitirme süresi 4'müş. Hüseyin'inki 6'ymış. Erkan hızını yarıya düşürürse iş bitirme süresi 2 kat uzar. Hüseyin hızını 3 katına çıkarırsa, Hüseyin hızını 3 katına çıkartırsa 3 kat daha erken sürede biter iş. Şu şekilde olursa diyor aynı binayı kaç günde boyarlar? 1 bölü 8 artı 1 bölü 2 çarpı t eşittir 1 dersem t'yi çekeceğim arkadaşlar. Buradan burayı 4 ile genişletelim. 4, 1 de burada var. 5 bölü 8 burası. T çarpı 5 bölü 8 eşittir 1. T'yi de buradan 8 bölü 5 olarak bulurum. Çetin bir işi 20 saatte, İlknur 24 saatte, Şendoğan 18 saatte bitiriyor diyor. Aynı işi yalnız başına Çetin 5 saat, İlknur 8 saat çalışıp bırakıyor. Şimdi Çetin bir işi tek başına 20 saatte bitiriyorsa işin 20'de birini 1 saatte bitirir. 5 saat çalışacağı için arkadaşlar bu ifadeyi 5 ile çarptığımda Çetin'in yaptığı iş bu. Çetin'in yaptığı işin üzerine İlknur'u da hesaplamam lazım. İlknur 24 saatte bitiriyor. 1 saatte 1 bölü 24'ünü bitirecek işin. Ama 8 saatte bu ifadeyi bir de 8 ile çarptığımda 8 bölü 24'ünü bitirir. Yapılan işleri bir toplayalım. Burası 1 bölü 4 gelir. Şunlar sadeleştiğinde 1 bölü 4. Şurası 1 bölü 3 gelir. Buraya 1 bölü 3 yazdım. Bunu 3 ile genişlettim. Bunu 4 ile genişlettim. 7 bölü 12'si bitti işin. Geriye ne kadarı kaldı? 5 bölü 12'si kaldı. Geriye kalan 5 bölü 12'lik bir iş var. Tek başına Şendoğan çalışacak. Şendoğan'ın hızı 18, yani 1 saatte 1 bölü 18 çalışır. Belli bir saat çalışacak. Bana da zaten onu soruyor. Şimdi arkadaşlar 18'i 5 ile çarptığımda t'yi bulacağım. T eşittir 18 çarpı 5 bölü 12. Şurası 3 bölü 2 gelir. 3 bölü 2 çarpı 5. 15 bölü 2 yapar bu da. 15 bölü 2 de 7,5 saat yapacak.